طلع.
Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şu an bulunduğumuz yer SENİYYETÜ'L VEDA Tepesi'nin olduğu yer. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine ehlini, ehlinin karşıladığı yer olarak rivayet edilen bu mekan bin dokuz yüzlü yıllarda Fahrettin Paşa döneminde yaptırılan Medine müdafası için yaptırılan, yaptırılan kalelerden, kulelerden bir tanesidir burası. Burası Ranuna Vadisi'ne yaklaşık üç yüz metre gibi bir mesafede olan mekan olarak bilinmekte. Ve eğer bir gün gelirseniz burayı Kuba Caddesi'nden direkt yukarı doğru gelirseniz, Kuba'ya doğru geçerseniz Mescid-i Resulullah'tan bu bölgeye geldiğiniz zaman bu bölgede yolunuzun sağında olduğunu görürsünüz. Ve burası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Medine ehlinin karşıladığı yer olarak rivayet edilen mekan özelliğini taşıyor. Ve Rabbim inşallah sizlere gelmeyi ve bu mekanı ziyaret etmeyi nasip etsin. SENİYYETÜ'L VEDA Tepesi.
Ya Resul, sen güneşsin, sen kamersin, sen nur üstüne nursun, sen Süreyya ışığısın, ey sevgili, ey Resul.
Esselamu Aleyküm.